Zaniolo'da nasıl bir durum var? Şimdi devre arasında Zaniolo gibi bir transfer yapmak, hani kabul edelim ki kolay iş değil.
Bakın Zaniolo Galatasaray'ın şanslı transferlerinden bir tanesi. Tam istediği performansı yakaladı mı Galatasaray'da? Hayır. Yani Zaniolo'nun kapasitesi ve fizik gücünü dikkate, yani bir defa yanına gittiğin zaman Herkül gibi bir adam.
Çok büyüklü. Evet.
Evet, evet.
Herkül gibi bir adam hocam. Ya o cüssede adam hızlandığı zaman kimse peşine gelemez. Yani onu böyle vurmakla, itmekle falan deviremezsin. Deviremezsin. Yani en son Fenerbahçe maçındaki şey, yani o darbeyle o devrilmezdi de kırmızı kart olayı vardı. Fenerbahçe'yi eksilteceğini düşündü bence. O darbeyle bıraktı kendisi. Halbuki öyle güçlü bir adam. Sezon başında daha önceki kulübüyle beraber yaşadığı olaylar çerçevesinde performansını artırıcı bir kamp yememiş. Onun için Galatasaray'daki yeni kamp döneminden sonra son derece hızlı, son derece iyi bir spor performans sergileyecek sanıyorum. Bizim takım.
Başkan ya, Okan Buruk transferde nerede? Galatasaray transfer.
Şimdi bizde transferde şöyle hocam, yani şimdi çok, yani şöyle yapmıyoruz.
Nasıl yürüyorsunuz?
Bir scout ekibimiz var. Bu scout ekibi işte biz hocaya diyoruz ki hocam kadroyu nasıl düşünüyorsun? Şimdi faraziye anlatıyorum. Yani olanı anlatmıyorum da normalde insanların kafasında
Sistemi anlatıyorsunuz.
Evet.
şekillenen şekliyle nasıl olur?
İşte onun için zaten ben de sordum.
Hocaya sorarsınız. Hocam nasıl bir takım oynatmayı işte 4-3-3-1, 4-2-3-1 ne oynayacağız? Hangi mevkilerde eksiğimiz var? Bize bir rapor ver. Hoca size bir rapor yazar. Benim işte sol bekte, efendim orta sahanın sağında, solunda eksiklerim var diye bir rapor verir. Siz bu raporu götürür şeye verirsiniz. Scout ekibine verirsiniz. Scout ekibiniz vardır. Sen bana bir sol bek bul, bir işte ortada bir 8 numara bul verirsiniz. Scout size 55 kişilik bir liste verir. Efendim işte 55 tane 8 numara, 28 tane sol bek. Siz bunları alırsınız elinize, kapı kapı dolaşırsınız. Hangisini transfer edersiniz, etmezsiniz. Bu işin insanlar arasında tartışıldığı zaman şekli böyle gözükür. Bizim yaptığımız iş böyle değil. Biz hocayla özellikle Erden Ayhan var aralarında. Tamam. Bunlar takımın zaten bir analizi var. Takım analiz ediliyor işte. Nerede aksıyoruz? Nereden açık veriyoruz? Nereden gol yiyoruz? Bu yapılıyor. Ve gece sabahlara kadar beraberce oyuncu izleniyor. Oyuncu izleniyor.
Cenk Ergün de var.
Evet. Cenk'in de katkısı büyük.
Çünkü onun çok ciddi bir portföyü var.
Tabii. Şimdi oyuncu izleniyor.
Evet.
Tartışılıyor. Evet. Oyuncunun karakter analizinden tut. Her şey masanın üzerinde. Bir mütabakata geliniyor. Bu oyuncuyu transfer edelim. Peki nasıl yapalım? Ha, şimdi bunun üzerinde mutabık kaldık. Başkan devreye giriyor. Başkanım bu oyuncu bize lazım. Hoca da istiyor. Scout ekibi de zaten bunu.
Herkes hemfikir yani.
Herkes hemfikir.
Evet.
Bütçe ne?
Bütçe, hocam bütçe başkanım bütçesi de bu. Ne yapalım? Yani mührü basan sonunda yani bu kararı veren kişi de zaten başkan olması lazım.
Tabii o parayı vermese nasıl olacak?
Evet. Şimdi onun için
Bütçeyi bilen. Evet.
gerçekten ya şimdi öyle bir şey ki bir hazırlık çerçevesinde oyuncunun transferi düşünülüyor da oyuncunun transferini yapmak için oyuncunun ilişkisi kulübüyle nasıl?
Evet.
Veyahut da takım arkadaşlarıyla nasıl? O zaman ne yapalım? Ya Erden sen bir efendim şeye Brüj'e kadar git de bir orada evet, kulüple konuş. İşte
Tilemansı konuş mesela.
sportif direktörüyle konuş. Bir bilgi topla, şey yap, gel. Ya da Arsenal'a git. Arsenal'daki işte başkanına kadar ulaşabiliyor. Ulaş. Bunu yaparsak işte şöyle ödersek. Yani bu dinamizm içinde geçiyor. Yoksa biz hiçbir şekilde ne bir menajere şey olarak, mahkum olarak yani bir menajere ya bana bir tane sağ bek bul, bir tane sol bek bul. Yani bu şekilde götürmüyoruz işi.
O Galatasaray gibi takımın öyle olmaz zaten.
Menajeri biz oyuncuya karar verdikten sonra oyuncunun menajeri kimse gelsin ondan konuşalım diyen bir kulübüz. Zaten transfer başarısı efendim
Bitmek üzere olan transfer var mı? Bitmek üzere olan transfer var mı?
iki tane var yani.
Yani belki Tielemans falan da olabilir mi?
Başkanım, Zaniolo analizi yapar mısınız karakter olarak? Mesela futbolculuğunu yaptınız bir.
Evet.
İkincisi de bir şey rica edeceğim. Bu benim özel sorum.
Zaniolo
Bir de Mertens. İkisi de o da İtalya'dan geldi. Mertens'le Mertens'in perde gerisini hiç öğrenmedik, dinlemedik.
Başkan tam iki tane transferi söyleyecekti.
Tam söyleyecektim, Levent abi beni bozdu ya.
Tam başkan söyleyecekti iki transferi.
Ben şey almaya çalışıyorum, kurtarma bak. <laughs>
Başkan soru baki canım.
Mertens lider futbolcu.
Evet.
Ve İtalya'da oynadığı zaman da çok sevilen bir futbolcu.
Tabii.
Şimdi kilit çözen bir futbolcu. 10 numara oynatıyoruz biz kendisini.
Yaratıcı yani şeyin hücumcunun arkasında ona destek veren, gereğinde gol atan
Sevgi noktası ne durumda?
sevgi mükemmel.
Futbolcular da çok seviyor.
Futbol, aile hayatı mükemmel, futbolcularla ilişkisi mükemmel. Çok sıcak bir adam.
Zaniolo sorunlu geldi dediler de ondan söyledim, sordum.
Zaniolo genç bir futbolcu, 23 yaşında zannediyorum. Genç bir futbolcu. Ya adam dediğim gibi içi içine sığmayan, yani kıpır kıpır bir adam. 5. kattan at aşağı adamı, adam zıplar, tekrar ayağa kalkar. Yani o derece kuvvetli bir çocuk yani şeyini. Onun için Zaniolo'nun hedefi de var.
Tabii.
Zaniolo İtalyan milli takımında forma peşinde, forma almak istiyor.
Çağrıldı şimdi. Kalıcı olmak istiyor.
Nitekim
Merak ediyorum, Okan'la Mancini konuştular mı son maçta be?
sormadım hocam. Ama sizin için sorabilirim.
Bana konuştular gibi geliyor.
Sen bir istihbarat aldın mı yoksa?
Öyle tahmin ettim. Yok, istihbaratım yok. Bana Mancini'nin ya arkadaş bunu size yolladım bu çocuğu ama işte bu şöyle böyle ben aldım milli takıma, ya şunu da bir oynat dediğini zannediyorum.
Tecrübe.
Biz Zaniolo transfer etmeden evvel ya da transfer sürecinde Mancini'nin kendisini milli takıma davet edeceğini biliyorduk. Yani bu yeni bir şey değil.
Zaten o ayarda bir oyuncu.
O demiş zaten git Galatasaray'a diye. Yani o da demiş yani.
O ayarda bir oyuncu adam.
Evet.
Başkan iki transfer kim ya?
Sürpriz değil ki.
İki transfer Ender'in söyledi. İş biter diyor.
Ya da ne zamana biter başkanım?
Bu yani bu yeni çilekler için şöyle sorayım.
Bu ay içinde biter herhalde bak yani.
Öyle transfer. Yeni çilekler için bu uçaklar nereden kalkacak başkanım? Hangi havalimanından?
<laughs> Uçak.
Bir tane Belçika var, belli oldu.
Belçika olabilir diyorsunuz yani.